Sevgili hanımlar, BİM 10 Ekim Salı. Size özel aktüel ürünleri listeledik. Kolay tarama spreyi 55 lira. Bebek kolonya 40 lira. Kancalı duş tarağı 26,5 lira. Mandal toka 42,5 lira. Sarkıt küpe 39,5 lira. Pomponlu taç 25 lira. El, ayak maske çeşitleri Dermokil 30 lira. Soket çorap erkek kadın, beşli paket 45 lira, tanesi 9 liraya geliyor. Soket çorap erkek çocuk, üçlü 30 lira. Deodorant kadın ve erkek 45 lira. Külotlu çorap çocuk 37,5 lira. Yarım konç havlu çorap kadın 21,5 lira. Peeling etkili duş jeli 30 lira. İp askı atlet kadın 42,5 lira. Sporcu tayt 65 lira. Ekosel slip 38,5 lira. Havlu bel boxer 39,5 lira. Ribana atlet erkek 49,5 lira.